Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Demir arkadaşım var. Şimdi biz antrenmanlar şut falan çekeceğiz. Ve şu an babamın telefonuyla çekiyorum çünkü
Onun telefonu yok.
benim telefonum olmadığı için.
Şimdi Çağan kaleye geçecek ve ben de şut çekeceğim.
Şimdi videomuza
İyi seyirler. Evet, ilk şut gol oldu. Bakalım şimdi neler olacak. Daha çok şut var.
daha yeni başlıyoruz.
Daha şut var.
Zaten benim şutumu göreceksiniz için kale gözüküyorsa. İngiliz topu gol oldu.
Maalesef bu olmadı. Şimdi paslaşmaya geçiyoruz.
Ama 2 dakikadan daha
Tabii ki de şaka yaptım biraz daha. Maalesef direkt. Direkt bu videoya konuk oldu.
Ben biraz
Üçüncü konuğumuz direkt.
ayak koyamam.
4 mü 5 mi siz saymışsınızdır herhalde. 4 mü 5 mi bilmiyorum ama 4 ya da 5. bu da gol oldu. 2 golüm oldu. Can kaleye geç. Daha çok şut var. Evet arkadaşlar. Üçüncü golümü de attım. O demin attığım gol şakasınaydı. Şimdi diğer
Diğer kaleye mi? Arkadaşlar şimdi Demir'e bir şey... Demir! Diğer kaleye mi? Tamam. Arkadaşlar biz şu an Demir'i bekliyoruz.
Ve hayır. Güneş.
Şimdi paslaşmaya geçeceğiz.
Ne?
Paslaşmaya geçiyoruz.
Evet tamam. Dur ben telefon elimde.
Paslaşmaya geçiyoruz. Çağan'ın elinden göreceksiniz.
Çünkü arkadaşlar başka yöntem yok.
Evet. Böyle kamerayla uzaktan tutabilme eşyamız olsa yaparız.
Yapardık ama kameramız yok. Daha küçük olduğum için almıyorlar.
Şimdi antrenman yapacağız.
Haydi bakalım.
Paslaşma antrenman.
Bu arada arkadaşlar niye görünmüyorsun diye sorursanız ben daha küçüğüm diye bana kamera almadılar.
Yani telefon küçük.
Yani telefon küçük olduğu için tam göremeyeceksiniz ama hadi başlayalım.
Lütfen dislike atmayın lütfen. Ben ilk defa videoda konuk oluyorum.
Diz falan atmayın. Hadi.
Vallahi lütfen ya.
Başla.
Ver kardeş.
Arkadaşlar şu an topa doğru koşuyorum. Demir yönünü değiştiriyor. Oradan veriyor pasını. Ben bitiriyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk şeyimiz gol oldu.
İlk taktiğimiz gol oldu.
Ama tam olmadığı için bir tane daha yapacağım.
Ama tam olmadı.
Tam olmadı.
Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar yani azıcık da Demir sizle konuşsun. Çünkü ben bayağı bir konuştum. Demir abime veriyorum.
Şimdi sıra bende. Şimdi benim elimden göreceksiniz antrenmanı. Başlayalım hadi bir kez daha. Al. Arkadaşlar güzel oldu. Şimdi size boş kale şut göstereceğim. Şöyle. Şimdi Çağan konuk olacak. Gel Çağan. Benim şutlarımı göstereceksin.
Kamera.
Arkadaşlara.
Sen kameramansın.
Arkadaşlara göstereceksin, yansıtacaksın.
Evet. Şu an kameraman gösteriyorum.
Geç şimdi. Ben orta sahadan top vuracağım.
Kameraman.
Hatta direkt buradan vurayım.
Hatta kameraman burada. Sana kameraman demeliyim bu videoda.
Beni gösterecek. Benim şutlarımı.
Şöyle.
Şimdi bakalım neler olacak. Gel yerine geç.
Şöyle mi yapsam?
Yerine geçeceğim. Oraya geç.
Arkadaşlar şu an telefon bende ve Demir'in birazdan şutlarını görecek. Şu an ikimiz de Icardi girdik bu arada. Siz onu görmüş olabilirsiniz. Hadi bakalım. Şimdi Demir'i alıyoruz sahneye. Kameraman.
Arkadaşlar ben telefonu tutmaya çalışıyorum. Babamın telefonu. Şu an Demir şutum geliyor. Demir! Arkadaşlar top bitti gitti. Evet arkadaşlar gördüğünüz golü. Ve şimdi
Ve arkadaşlar fark ettiyseniz benim ayağımdaki krampon Ronaldo'nun
yedek kral.
milli takımımıza karşı oynadığı yedek kramponu. Onu giyiyorum şimdi.
Abi gol. Ve arkadaşlar şimdi kameramanıza telefonu uzatıyoruz. Sen kameramansın.
Şimdi sıra Çağan'ın şutlarında. Şimdi bakalım Çağan'ın şutlarını beğenecek misiniz? Şimdi Çağan atana kadar vuracak. Ve gol! Görmüş olduğunuz gibi gol. Arkadaşlar biraz kötü şeyler olmuş olabilir. Elim gözükmüş olabilir. O yüzden size özür dilerim. Yani elim gözükmüş olabilir.
Dikkatli olmaya çalışıyoruz. Babamın telefonu olduğu için.
Yani bizim olsa sıkıntı değil de.
Yani babamın olduğu için dikkatli olmaya çalışıyoruz.
Ve kamera küçük o yüzden.
Kızmayın bize ama.
Yani mecburuz böyle yapmak.
Mecbur. Evet, niye tabletten çekmediniz dersiniz.
Benim tabletimde oturum açık değil.
Benim Demir'in kameramanın tablete oturma çıktı ve benim tabletim de oturma. O yüzden buradan yapabiliyoruz. Ve benim başka tabletim var. O da başka bir yerde. Yani o da başka bir yerde olduğu için oturum da onda açık da.
Şimdi
Onu getiremedim.
sıra paslaşmalarda tekrardan. Şimdi tekrar benim gözümden göreceksiniz. Sonra Çağan'ın gözünden.
Hadi.
Şimdi gösteriyoruz.
Kameraman.
Şimdi gösteriyoruz paslaşmaları. At. İkinci pas. Üçüncü pas. Dördüncü pas. Beşinci pas. Ve gol. Arkadaşlar görmemiş olabilirsiniz. Gol attım. Ama ses duymuş olabilirsiniz. Siz böyle sitelerde oturuyorsanız gelebilirsiniz. Ben Çağan'la şey yapıyorum. Video çekiyorum. Ama normalde ben Bursa'da oturmuyorum.
İstanbul'da oturuyor.
İstanbul'da oturuyorum.
Misafir olarak gel.
Tatilden geldiğim için misafir olarak geliyorum. Şöyle bir şut daha çekeyim. Çekiyorum. Evet, İstanbul'da daha çok Bursa'yı seviyorum.
Can mal mısın desene?
Şimdi arkadaşlar biz azıcık videoyu kapatmak gerek. Çünkü azıcık şey yapacağız. Belki babamdan birileri ararsa videoyu durdurmak zorunda kalacağım.
Dinleneceğiz.
O yüzden bir
Kısaca mola.
kısaca mola yapacağız.
Sonra
Sonra yani tekrar videoyu çekeceğiz.
tekrar video çekeceğiz. Ama yine aynısı.
Yine aynısı yapacağız arkadaşlar ve kapatıyorum.